Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball yükledik. Oynayacağız şimdi de. Hadi oynayalım.
Bu ne?
Dur. Yeşil tepeler.
Yeşil tepeler evet.
Hadi.
Du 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 du. Bu ne? Topçuklar.
Topçuk. Aa, kare olmuş bir tane top. Kutu kare.
Aa, bak kare.
Evet. Aa, topları kare yapıyor.
Evet. Burası kolay mı? Kolay mı?
İlk bölüm kolay olur diye düşünüyorum. Hadi. İlk sen, tamam, ilk sen oyna, hadi al.
Ben oynayayım mı?
Bak. Hadi al. Hadi. Dur, al eline tableti, al eline. Dur, böyle doğru.
Aldım elimi.
Böyle ol.
Zıpladım.
Birazcık
Zıpladım işte.
oradaki yıldızı da al. Aferin. Oh.
Ay.
Evet arkadaşlar, bunu tekte bitirmeyeceğim birazcık.
Aa, kolaymış.
Bunu tekte bitirmeyeceğiz ama böyle seri seri gidecek yani. Böyle part bir part.
Kolaymış burası.
Baran sen zıplayarak gittiğin için zıplayarak oldu.
Hı.
Hop.
Karedir kare.
Kare bunu tamam. Ah, üstüne zıpladım, öldü.
Evet, üstüne zıplaman lazım. Burada ne yap?
Bu arada bu Red Ball 4 bunun Red Ball başka serilerini istiyorsanız, yani başka Red Ball bir
Abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın diyor arada. Yani Red Ball 1, Red Ball 2 diye seriler gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Bir de biz modlar falan yükledik.
Aa, vurdu bana. Sen kime vuruyorsun?
Dur ben yapayım.
<laughs> Tamam hadi al sen.
Elimi alayım mı?
Alma. Böyle oynayabilirsin.
Tamam.
Baran bunun videolarını birazcık izlemiş. O yüzden bana dedi ki abla gel biz Red Ball 3, Red Ball 4 videosu çekelim dedi.
Ah.
Artık Baran'la video gelecek bu arada.
No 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 no.
Aa, orada yıldız var.
Al sana kare.
Aa, öldü.
Kare gitti.
Evet kare. Buna kare diyecek. Olur mu?
Tamam. Kare diyeceğim. Başka ne deniyor ki ona?
Hiçbir şey.
<laughs>
Bir şey.
Hadi sıra bende. Ben. Oo, Baran zıplayarak götürdün oraya. Şuradaki yıldızı da alayım. Arkadaşlar bunun sürelisi de varmış. Onu da oynamamızı istiyorsanız.
Abone olmayı unutmayın.
Hayır, onu da süresini de oynamamızı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet.
Evet.
<laughs> Ne oldu hiç anlamadım. Ah, dur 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 dur. Ya aşkım seni yerim ben. Ya bunu nereye götürüyorum ben?
Buraya delike.
Aa, deliğe kapatacak. Ve oldu.
Değil mi?
Hop. Şu tahtaların gitmesini istiyorum. Uyuz oldu. Gidin tahtalar. <laughs> Takla atarak gitti tahta. Kutu.
Sıra bende.
Al bakalım oyna.
Zıplayarak götürdün.
Baran birazcık çekil, ben görünmüyorum. Aa yani. Geçemiyorsan bana verebilirsin kardeşim.
Yok.
<laughs>
Öyle miyim?
Öldün.
Ya dur yapacağım.
Bana ne, bana ne? Sıra bende, sıra bende, sıra bende.
Yapacağım.
Ben de oynayabilir miyim?
<laughs> Bu sana zor gelir.
Misafir çocuğu gibiydim. Dağıttım. Yapamazsın, yapamazsın. Oh! Yaptı. Şöyle bana. Yaptı, ben yapamaz diye düşünüyordum. Ama orada yıldız kaldı. Ne yapacağım? Ne yapacaksın orada yıldız kaldı. Ne yapacağım? Ne yapacağım Baran?
Bir şey olmaz.
Kaldı orada.
Alsın.
Yıldız kaldı orada.
Alsın. Alsın.
Olmasın.
Alsın.
Olmasın.
Alsın.
Olmasın, olmasın.
Tamam.
Tamam, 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 tamam olsun. <laughs> Yapma Baran öyle. Helal. Bu arada korona var. Ellerinizi sık sık yıkayın. Barancığım biraz yana gider misin? Aşkım.
Ben dün tek başıma oynamıştım.
Evet, dün tek başına oynamıştı Baran. Hatta biz Baran'la bir kere birazcık daha oynamıştık. Oynamıştı tabii ki de.
Evet.
Birkaç bölümünü oynamıştık değil mi Baran?
Evet, 15 tane.
Evet. Baran daha rakamları bilmiyor arkadaşlar bu arada.
Mağaraya geldik. Mağaraya. Mağaraya gelmiştik.
Evet, mağaraları.
Mağaranın boğası çok büyüktü.
Baran gelmişti.
Biz şaşırdık boğazdan.
Baran ben mağaraları gelmemiştim. Sen oraları bitirmiştin. Baran sıra bende olsun mu?
<laughs> Bir tane canım.
Öleceğim, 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 öleceğim. <laughs> Bir tane canım. Aa, tamam oldu.
Tek vuruşta öldü.
Tek vuruşta mı öldü?
Hı hı.
Ama onun kaskını çıkardığında bir tane daha vurmuş sayılıyorsun.
Evet.
Ya vur, vur, vur.
Ay, sıra bende.
Aa, sıra bende. Gel bakalım. Dur, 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 gel. Gel üstüne zıplayayım. Hop.
Ah, düşeceğim.
Düşeceğim mi? Hadi gel yanıma. Hop.
Bu kutuyu buraya koyacaksın. Burası çok büyük galiba.
Ne? Nereye koy? Ay düştü.
Sıra bende.
Dur bir dakika. Bir dakika. Bir daha, bir daha. Lütfen, lütfen.
Hayır.
Ya lütfen.
No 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 no.
<laughs> No, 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 no.
No. No.
Hayır baba.
Tamam.
Baran ne? Ha, şimdi anladım.
Zıpla.
Kutuyu oraya koyacağız, onun üstünden zıplayacağız.
Çikolata.
Çikolata. <laughs> Çikolata. Baran'a daha fazla video gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Au! Ne yap?
Aa, bunu.
Sen kimsin?
Aa, bunu suya düşürmen lazım.
Sen kimsin?
Sen iki tane.
Baran önüme niye geçiyorsun bu arada? Sorması ayıp. Hoppaley. Geçti çocuk. <laughs> Oh ya, havaya uçtu. Baran top havaya uçtu. <laughs>
Evet. Yuy.
Hop.
Yakalamaya çalışıyorum şimdi.
Ay, ay dur.
Şunu yakalamaya çalışıyorum.
Neyi?
Bunu. Aa bak.
Ama yakalayamaz.
Yakalarım.
Yakalayamaz.
Geçersem yakalarım.
Dur bir dakika.
Bak. Ne yapacağım, ne yapacağım.
Baran yamuk tutuyorsun aşkım.
Bak ne yapacağım.
<laughs> Fake attı var. Barancığım.
Ne?
Birazcık şöyle yapar mısın?
Aa, şişi tekrar.
<laughs> Kamerayı düzelteceğim.
Bir tane daha. Sen gel buraya. Ya.
Aa, yapamadım.
Yapacağım.
Ha.
Buradan yapacağım. Bak burada aşağısı var ya, bunu burayı. Ay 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 yapacak şimdi bak. Bak. Bak şimdi.
Ay, <laughs> almadım. Fake'ini atamadım.
<laughs> Ay.
<laughs>
Çıldırdım şu anda.
<laughs> Sen onu fake atacağım diye üstündeki zırhını çıkardın.
Üstündeki sarısı aldım. <laughs> Bir tane daha, bir tane daha.
Ben yapayım, ne olur ne olur ne olur ne olur lütfen please.
Bir tane daha, bir tane. Bir tane daha, bir tane daha.
Please.
Son. Bu son, bu son.
Ağlarım ama. Ağlamamı Baran ben gidiyorum, sen tek başına.
<laughs> Tamam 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 al.
<laughs> Dur dur dur.
Fake at, fake, fake, fake.
Gel bakayım.
Bak fake atamadın.
Dur. Ay ay düşecektim.
Gelecek.
Gel bakayım.
Gelecek.
Gel. Dur.
Geldi.
Güle güle. Ay ay ay. Git bakayım sen orada. Hayır hayır. Ya niye biz burada bu kadar zorlandık?
Yapayım.
Baran tamam, fake atma, üstüne zıpla.
Hayır.
İlla fake atacak. Baran niye önüme geçiyorsun aşkım ya?
Tamam.
Ben görünmüyorum. Ay.
Ay, yok.
Git.
İttim.
Dur Baran, ben görünmüyorum ama. Ay dur dur, dikkatli. Dikkatli.
Ay checkpoint.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Daha Baran yok, videonun sonuna geldik aşkım.
Hayır, videonun sonuna gelmedik.
Sonuna geldik, sonuna.
Sonuna gelmedik.
Geldik geldik.
Gelmedik.
Tamam bir dakika, bir buraya. Ne yaptım? Bir dakika. Hop. Kaç kaç kaç.
Gelmedik.
Kaç kaç.
Gelmedik. Gelmedik. Gelmedik.
Geldik geldik.
Gelmedik.
Tamam, 10. levele geldiğimizde bitelim. Tamam.
Hayır, mağaralar.
Dur, mağaralara kadar mı oynayacağız?
Evet.
Hayır, mağaralara kadar video bitmeyecek mi?
Mağaralara.
Gel bakayım buraya. Gel.
Mağaralara kadar video bitecek.
Çok sinir.
Mağaralara giderse video biter.
Hayır hayır, olmaz olmaz olmaz.
Lütfen mağaraya kadar gelsin.
<laughs> Baran ağlamak istiyorum. Evet arkadaşlar bugün ya Baran.
Ya. Ya.
<laughs> Baran hiç komik değil ama.
Ya. Ya.
Ama Baran zaten bunu yarın da bir tane daha video yükleyeceğiz. Yarın video gelsin mi arkadaşlar?
Şimdi gel.
Tamam. Ya şimdi biraz sonra bir tane daha video yükleyeceğiz değil mi Baran? Mağaralara kadar. Bugün mağara. <laughs> Baran bak. <laughs> Baran Baran. Baran küs. Baran küstü. Küstüm Baran. Baran küstü.
Bir dakika arkadaşlar, ben onu ikna edeyim. Tamam tamam. Hayır dur. Dur yapma. Yapma. Yapma.
Dur ben silerim. Dur ben silerim.
Tamam dur. Evet arkadaşlar, Baran'ı sonunda ikna edebildim. Bugünlük videonun sonuna geldik. Eğer Baran'la daha çok video gelmesi <laughs> gıdıklama beni. Daha çok Baran'la video gelmesi için like atmayı unutmayın. <laughs> Yapma.
Kalp kalbin içinde.
Barancığım.
Kalp kalbin içinde. Kalp kalbin içinde olsun.
Bir tane kanaldan Baran kalp kalbin içinde öğrenmiş. Hadi kalp. Tamam, kalp kalbin içinde.
Boy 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 boy. Sevgiyle kalın. Sevgiyle kalın. Bir şaka şimdi. Şurada ne bu?
Bir dakika. Hepinizi seviyoruz.
Dam boyu küçüktü.
Bye bye. Hadi bye bye deyin.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın. Baran'la daha çok
Like atmayı da unutmayın.
Like, like, abone. Ha.
Ve altın almayı unutmayın.
Altın mı?
Evet.
<laughs> Bize abone olmaları için altın mı almaları gerekiyor?
Evet.
Eğer daha çok Baran'la daha çok video gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet ama altın alın, altın alın.
Hepinizi seviyorum. <laughs> Hepinizi seviyoruz. Bay bay.
Bye bye bye. Bye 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 bye.
Baran yanıma gelip bay bay de. Yanıma gelip bay bay de.
Bye bye.
Bay bay.